Çocukluğumun köyünde hep bir gariplik vardı. Oynadığım çocuklar koşarken nefesleri hiç değişmezdi. Yere düştüğümde bakışları boş kalır. Bir şaka yaptığımda anlamazlardı. Konuşmazlardı, ayak sesleri bile yoktu. Sessizlik köyün yollarına yayılır, evlerin içine işlerdi. Bir yaz akşamı saklambaç oynarken ortadan kayboldum. Gözlerimi açtığımda mezarlığın soğuk taşlarının kenarındaydım. Köylüler beni bulduğunda yüzleri solmuş, gözlerinde korkunun gölgesi vardı. Bir tanesi kolumdan sertçe çekip anneme götürürken fısıldadı. "Bizim neşemiz neden yok sanıyorsun? Sesimiz nereye gitti sanıyorsun?" Yıllar geçti. Terk edilmiş okulun rutubetli duvarları arasında eski bir defter buldum. Katran kokulu sayfalar köyde her yıl doğup birkaç gün içinde ölen bebeklerin kayıtlarıyla doluydu. Son sayfada ise bir cümle okunuyordu, bir nefes fazla. Toprak eksik aldı. O yaşıyor. Altında kurumuş bir leke, yanında bir not alamadığını gölgesine bağlar. Defteri kapattığımda toprak ve küçük kurtçuklar sayfalar arasından düştü. O günden beri içimde fazladan bir nefes varmış gibi hissediyorum. Gölgem benden önce hareket ediyor geceleri, karanlıkta birinin daha nefes aldığını hissediyorum. O nefesin kokusu katran gibi ağır. Duvarların içinden bir ses fısıldıyor, yerimi al. Köyün sessizliği peşimde. Toprak hakkını almamış, belki de fazlasını bana bırakmış. İçimdeki nefeslerden hangisi bana ait bilmiyorum. Ve bir nefes daha istiyor gibi. Belki sen hala şanslısındır. Ama bu satırları bitirirken gözüm duvarda geziniyor. Senin gölgen olduğun yerden hafifçe ayrılıyor.